Merhaba sevgili anne babalar. En çok merak ettiğiniz konulardan biri anne sütünün diş çürütüp çürütmediği. Evet, anne sütü diş çürütür. Anne sütü bildiğimiz gibi yağ, protein, karbonhidrattan zengin bir besindir. Çocuğumuzun hem bağışıklık sistemi hem de vücut sağlığı için oldukça önemlidir. Ancak içerdiği yüksek oranda laktoz nedeniyle karyojenik bir besindir. Yani çürük oluşturma potansiyeli çok yüksektir. Öğlen veya gece uyku sırasında beslemek, uyumadan hemen önce beslemek diş üzerinde bu sütün birikmesine neden olur. Aslında tükrüğümüz temizleyici bir ajandır. Ancak uyku sırasında tükrük akışımız da azaldığı için dişlerin üzerinde biriken bu süt artıkları temizlenemez ve işte biberon çürüğü dediğimiz erken çocukluk çağı çürükleri oluşmaya başlar. Ne yapabiliriz? Besledikten sonra su içirebiliriz. Mümkünse nemli bir spançla veya parmak fırçalarla dişleri temizleyebiliriz ve birazcık büyüdüğünde gece beslenme sıklığını azaltabiliriz.